beyaz televizyon vardı. Kimsenin evinde siyah beyaz tele telefon yok, televizyon yok.
Aa, aa, bir dakika.
Ha bak.
Arkadaşın yan geliri var.
Aa, sizin evde televizyon var mı?
Yok abi.
Var mı televizyon?
Yok, nerede ya?
Telefonunuz, cep telefonu olan, cep telefonu olan var mı burada?
Abi abi anlatmak istedim.
Bende var bir tane.
Bakayım abi.
Buyur abi.
iPhone.
Bak bir dakika, bir dakika.
Süper.
Aa!
Vey.
Aa, telefonu var. Telefonu var. Aa! Abi sen neredesin abi? Afrika'da kabileler bile telefon kullanıyor. Gözünü seveyim.
Yani şimdi tamam.
Bir şeyleri savunmak için yanlış söylemlere girme abi.
Abi abi anlatmak istediğim şu. Şimdi şu an insanlarda bir lüks hayat yaş şeyi var.
Kim abi lüks?
Bütün herkeste var abi, herkeste var.
Buradaki vatandaş bunlar mı abi?
Benim benim yeğenim bak, bak benim yeğenimin burada dükkanı var.
Bunlar mı abi?
Bir dakika, bir dakika.
Dayı sorsana yan gelirim var mı diye.
Benim yeğenimin benim yeğenimin burada dükkanı var. Cebindeki telefon seksen milyarlık. iPhone telefon en son model. E, ne bu yani?
Niye seksen bin lira?
Yani şimdi bu arkadaşın gösterdiği telefon mesela yetmiyor mu?
Hayır hayır. Niye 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 seksen bin lira abi?
Yeter. Yeter. He? Yani anlat anlatmak istedim yani abi fuzuli abi fuzuli harcama var.
He, niye niye abi? Bak bin dolar diyor değil mi? Amerika'da bin dolar abi.
Bak demek ki arkadaşın gösterdiği telefon.
He?
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
otuz, otuz bin lira abi.
Demek ki arkadaşın
otuz bin lira abi. Niye seksen bin lira
Bir
bir dakika.
abi?
şey söyleyeceğim. Ya hangi parayla lüks hayat yaşıyor ya?
Tamam, bu da, bu da iş görüyor. Bu iş görmüyor mu?
Hangi parayla ya?
Ben ne yapayım öteki telefonu?
Hangi maaşla lüks hayat?
Tamam. En güzeli bu abi. Yani ben bu telefonda iş görürse ben niye gideyim seksen bin lira?
Senin için en güzeli o.
Hayır.
Tamam mı? Senin için. Bana bu bak iPhone altı S şu an bana yetmiyor. Anladın mı?
Ya tabii yaptığın işe göre.
Yetmiyor. Ya, ya.
Ona göre kazancım var.
E bırak da bırak da gençler de kendini geliştirsin bununla yani, değil mi yani?
Ona göre kazancım var. Tamam, ona göre.
Arkadaşın istediği ne biliyor musun?
Bana yetmiyor. Gigabyte'ı da yetmiyor, gücü de yetmiyor.
İstediği ne musun?
Abi
Türk toplumu dünyaya ayak uydurmasını istiyor.
Bir şey var bak.
Hı.
Ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Çağa uyunuz, dünya nimetlerinden faydalanınız diyor. Çağa uyunuz, dünya nimetlerinden faydalanınız değil mi? Şimdi ben çağa uyuyorum, dünya nimetlerinden de faydalanıyorum. Bu da bir, bu da bir ya şimdi gücün tamam ama insanlarda tabii kanaat kalmadı.
gücün, gücün var alacaksın tabii. Gücün varsa alacaksın. Gücü olan alır.
Şimdi teknoloji dört yüz süratle otobanda gidiyor. İnsanoğlu koşarak ona yetişmeye çalışıyor.
Şimdi biraz önce bir çekim yaptım şurada.
Bütün problem bu. Mesele bu.
Röportaja başlamadan evvel sizin fikirlerinizi öğrenmek istiyorum.
Başka bir mesele yok. Evet.
Biraz önce arkadaşımdan giderken milli piyangocu milli piyango satıyor.
Evet.
Önüne bir tabela asmış. Diyor ki kredi kartı geçerlidir. Abi ne anlatıyor abi bu size? Ne anlatıyor abi sana? He?
Bilmiyorum, ben onu görmediğim için bilmiyorum ben.
Parası olsa parayla.
Evet, evet.
He?
Cebinde para yok demek.
Yani
Artık piyango bileti, kumarı bile taksitle, kredi kartıyla oynatıyorlar bu ülkede.
Borca rakı içen iki sefer sarhoş olur.
Borca rakı içen
İki sefer sarhoş olur. Bir içerken bir de parayı verirken.
tamam da sarhoş ayılır ama cahil ayılmaz.
Ya hep cahiliz abi ya. Ya Allah ıslah eylesin bizi. Seni seviyorum. Ya var ya temelimizde var hep bozukluk var be abi. Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Hep bizde.
Baba hepimizde var. Biz toplum olarak söylüyoruz ya. Hep bozuğuz abi ya.
Ev kiralarını kim yükseltti abi?
Şimdi bak ev kiralarını ben e, deprem olduğu güne kadar ben bak kısa kısa anlatacağım.
Abi kısadan böyle. Abi kısadan. Abi ev kiralarını kim yükseltti? Depremi mepremi geç abi. Geç.
Hükümet yükseltti.
He?
Hükümet yükseltti.
E, neden hükümet yükseltti?
Hayır yani hayır hayır hükümet yükseltirken biraz da ironi yapmak istedim ben.
Neden abi hükümet yükseltti? İroni yapmak. Ne işte abi ironi yapma, gerçeği söyle bana.
Yani ben kardeşim yani hükümet hükümetle ne alakası var? Yani bunu hayır herkes bunu demeye çalışıyor.
Ne alakası var?
Hükümetle ne alakası var?
Kimle alakası var abi?
Ben bak bir dakika bir dakika abi abi abi
Abi ki abi kimle alakası? Bak abi soru
Abi ben söyleyeyim
ben hepsi
soru cevap kısa kısa.
mi?
ben bir dakika bir dakika bir dakika ben bitireyim, ben önce ben konuşayım.
Hükümetten ne alakası var? Abicim sen tamam tamam sen konuş.
Şimdi e, o zaman sen konuş veya siz anlatın, siz sorun, siz konuşun.
Şimdi arkadaş diyor ki
Abi bak kısa kısa böyle cevap soru cevap gidersek abi hüküm tamam hükümet değil.
Abi ya benim evim var. Evin kirasını ben yükseltiyorum. Ev sahibi yükseltiyor.
Abi.
Bunun hükümetle ne alakası var?
Heh işte söyle böyle kısa kısa.
Ev, abi ev sahipleri yükseltiyor bunu ya.
Kısa kısa.
Ben sekiz yüz lira...
Tamam abi. Abi bu mont, bu mont, bu mont geçen sene iki yüz liraydı.
He. Tamam.
Bu sene bin lira. Bunu kim yükseltiyor abi?
Yani bunu hükümet mi yükseltti? Onu mu anlatmaya çalışıyorsunuz?
İki.
He.
Peynirin kilosu işte atıyorum seksen lira yüz liraydı. Şimdi iki yüz elli üç yüz lira. Bunu kim yükseltiyor abi?
Ben otuz, otuz liraya alıyordum. Bak otuz, otuz liraydı Hatay'da peynirin kilosu.
Marketçi. He?
Şu an yüz elli lira iki yüz lira oldu. Doğru.
Kim yükseltiyor işte abi?
Ee, bu anlattığım bu yükselme işleri eskiden beri var kardeşim.
He?
Bunu tabii ben e, bak biz çocuktuk.
Eskiden beri var.
Bak bir dakika.
Şimdi beş liraydı on lira oldu.
He? beş liraydı on lira oldu. Alım gücümüz arttı mı düştü mü?
O değil o değil.
Heh.
Şimdi senin evin sorumlusu kim?
Evin sorumlusu baba.
E o zaman niye bunların sorumlusu hükümet olmuyor?
Şimdi bir dakika yani hükümet derken kardeşim benim anlatmak istediğim eskiden beri var bu kriz.
Var da oranları
Ya var da
Eskiden beri var.
ne abi? Oranları ne?
Ya onu anlatayım.
Oranları.
Bir dakika kısa anlatayım.
eskiden iki idi, şimdi on.
Bir dakika, bir dakika. Tamam sen niye soruyorsun? Bak burada soran bu arkadaş.
Tamam.
İster mikrofonu sen al.
O da vatandaş abi, o da söyle. Bak sen nasıl başkasıyla giriyorsun araya, o da giriyor abi.
Hayır hayır. Bak şimdi asgari ücret şu kadar, kira bu kadar diyorsunuz.
Girsin abi. Hı.
Bilmem bu şu diyorsunuz, bu diyorsunuz. Lan arkadaş eskiden bugün bir memur çalışıyordu. Ev kirasını veremiyordu. Gidiyor akşam oldu mu gidiyor işten çıktığı zaman gidip pazarlarda çalışıyordu. Başka esnafların yanında çalışıyordu.
Abi
Eskiden beri var bu kriz ya.
sana basit sana basit sana basit bir soru sorayım mı abi?
Yapmayın böyle ya. Yapmayın ya. Bunu eskiler bilir bunu ya.
He?
Bizim yaşımız olanlar bilir.
Abi abi
Ama biraz sabır sabır etmek lazım.
Ben vereyim ben.
söyle abi.
Şimdi sen e- eski diyorsun da bak eskiden bir emekli e, e, emekli olduğu zaman ikramiyesiyle bir ev bir şeyler alabiliyordu.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
E, memur da öyle. E nasıl kötü oluyor?
Ya arkadaş.
Şimdi alamıyor. Yani alamıyorsun abi.
Alamıyorsun çünkü batırdı devleti.
Vallahi o zaman biz bu hükümeti göndererek gelecek olan bunu düzeltir. Kim düzeltir bunu?
senin
Düzeltici olan kim var?
Abi göndermeyelim abi.
Var mı düzeltici olan?
Seçeceğiz, biz seçeceğiz.
Abi bir saniye bir saniye.
He.
Abi göndermeyelim, bunlar düzeltsin abi.
Abi bakın siz abi abi abi
Onlardan talep ediyor musun abi? Hayır hayır talep ediyor musun?
zaten beş sene daha yetki verecek onlara.
tabii ki ben vatandaş olarak talep ederim.
Söyle abi, o zaman hükümetine seslen abi buradan.
Hükümet hükümet bakın abi o zaman o zaman bakın bakın.
Sana mikrofonu verdik. Sen bugün hükümetine seslen. Biz kimsenin gelmesini istemiyoruz. Ne C H P, ne İYİ Parti, ne H D P.
Abi abi o zaman abi o zaman
Hiçbiri gelmesin abi. AK Parti başımızda kalsın. Sen şimdi seslen abi AK Parti hükümetine, bizi düzeltsin abi.
abi şimdi siz o zaman haberleri izlemiyorsunuz. Bakın bu e, hükümet bakın Ekonomi Bakanı dedi ki şu yılbaşını bir bekleyin.
Hangi haberleri abi?
Yılbaşında bir düzelme olacak. Yani biraz sabredin. Şurada bir ay bir buçuk ay kaldı.
Abi iki bin on sekizde de aynısını dedi.
He?
Z dayı bir şey soracağım.
Ya yirmi senedir aynı hikaye.
En büyük en büyük paramız ne kadar?
yirmi senedir aynı.
iki yüz lira değil mi?
En büyük en büyük paramız iki yüz lira değil mi? iki yüz liradan ne alabiliyorsun bugün?
Dünya genelinde kriz var ya. Yapmayın böyle ya.
Ne alabiliyorsun iki yüz liradan?
Yapmayın ya.
iki yüz liradan İstanbul Havalimanı'na gidip bir tane simit alamıyorsun biliyor musun? iki yüz üç lira. Ama Almanya'da iki yüz euroya iki yüz lira daha katıp dört yüz euroya bir araba alabiliyorsun. Ekonomi geldiği bu nokta.
Ben sana sen sadece senin ülkende problem olmadığını söylemeye çalışıyorum ama sen diyorsun ki yok diyorsun.
Bu nerede problem olmadığını söylüyorsun?
Her tarafta var. Sadece İngiltere'de değil. İngiltere'de var, Almanya'da var.
İşte oranları ne efendim? Oranları ne?
Abi oranları
Mesela oradaki enflasyon oranları kaç?
yani
Buradaki enflasyon oranları kaç? Alım gücü nasıl? Orada nasıl?
aha, ya sen buradaki bütün insanların ekonomi şeyi değil, uzmanı değil ki sana oranlarını derece derece söylesin ama orta Aa, <laughs>
Burada nasıl? Bunları bakıyor musun işte onu soruyorum abi. Abi bileceksin ya. Ondan sonra demeyeceksin dünyada da kriz var, İngiltere'de kriz var.
İnan ki var.
He?
Ayrıca diyorsunuz ki aldığım maaş yetinmiyor falan diyorsunuz. Oradakilere de yetmiyor. Oradakiler ay sonu zor getiriyor.
Tamam da abi seni orada sivrisinek ısırıyor.
Evet.
Diyorsun ki problem var. Bizi burada abi aslan pençeyi atmış. Sen diyorsun ki ikimizde de aynı problem var. Ya seni ısıran sivrisinek bana pençeyi atan aslansa problem aynı ama güç, güçler farklı.
Hayır. Hayır. Sen öyle görüyorsun. Sen öyle.
Ben mi öyle görüyorum?
E, tabii sen öyle görüyorsun.
Ama rakamları sordum abi. Türkiye'de enflasyon kaç abi?
Ama rakam. E sen söyle işte, sen bana söyle.
Bir dakika abi sen kaç?
Ben ben takip etmiyorum ki Türkiye'nin enflasyonunu ve hayır.
Abi takip etmiyorsun da niye orada da abi?
Ben sizi ben ekonomik krizin her tarafta olduğunu söylüyorum ben sana.
He? He? Abi sen sen e, sen şimdi orada ekonomik sıkıntı mı yaşıyorsunuz?
Sen sadece ülkende değil. Yani ben ben şahsi değil ama ortam hani genel olarak genel olarak yaşıyor.
Ortam genel olarak yaşıyor. Genel olarak yaşıyor.
Evet.
Ee, sen ne zaman geldin buraya?
Geçen hafta geldim. Bu evet.
Geçen hafta bir haftadır buradasın, döneceksin.
Buradayım, yarın dönüyorum, evet.
Ee, daha evvel geldiğinizde ne zaman geldiniz?
Ee, iki ay önce Alanya'daydım.
İki ay önce Alanya'daydın.
Ağustos ayında, evet.
Ee, o, o iki ay zarfında fiyatları o kadar fark etmeyebilirsin. Hayır hayır.
Hayır, iki ay önce tatili benden daha güzel yemekleri yani.
Daha evvel, daha evvel ne zaman geldin? Daha evvel ne zaman geldin?
Daha evvel e, iki yıl önce. İki yıl önce evet.
İki yıl önce geldin. Bu sene iki defa geldin yani.
Bu sene iki defa geldim, evet.
İki defa İngiltere'den buraya gelebildin. Evet, bir, birisinde de tatile geldin anladığım kadarıyla Alanya'ya.
Evet. Daha geçen defa Alanya'da tatil.
Uçak biletleri ve otel rezervasyonları bedava mı abi?
Hayır değil.
Buradaki vatandaş niye gidemiyor abi?
Abi buradaki vatandaş da benim gibi saat on iki saat çalışırsa altı gün gider.
Burada kaç saat çalışıyorlar abi?
Bilemiyorum.
Memnun değilse Türkiye'de yaşasın abi.
Abi doğru söylüyorsun.
<laughs>
Da burada kaç saat çalışıyor abi?
Böyle saçma sapan propaganda.
Değilse gelsin Türkiye'ye abi.
Ben demedim ki sana diye memnun değilim.
Gelsin, eğer Türkiye'ni o kadar seviyorsun abi, gel Türkiye'ye.
Severim ben. Her insanın canı ülkesidir ya. Sen sevmiyor musun ülkeni?
Şimdi abi on iki saat çalışıyorsun.
Sen seveni sevmiyorsun. Sen memleketini sevmiyor musun o zaman?
Ben seviyorum abi. O zaman söyleme buranın ekonomisi iyidir diye.
O zaman niye o zaman? Ben iyidir demiyorum gülüm benim. Siz lafı nerenizden anlıyorsunuz bilmiyorum ki.
Gerçekleri inkar etmek vatanı sevmek Ya abi bırak abi, dinledik abi ya.
Ben, bilemem, sen anlamıyorsun demek ki laf. Bırakın lafı çeviriyorsunuz her dakika.
Bak abi diyor ki vatanı sevmek diyor doğruları söylemektir diyor.
Hayır laf.
Ne diyorsunuz?
Kesinlikle öyledir.
He?
Doğru söylüyor.
Siz doğru mu konuştunuz şimdi?
Tamam. Ben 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 her ülkede sıkıntının olduğunu söylüyorum ama siz kabullenmiyorsunuz.
Hayır.
Yani Ya hayır değil abi.
Yani normal değil. Neyse ben konuşmak istemiyorum.
Propaganda yapmak istiyorsunuz. Yoksa hiç problem o yani ben yani
Şimdi abi, şimdi dünyada bir kriz var.
ben ben dünyanın her tarafını gezdim diyebilirim. Yani o, o derecede bir insanım.
Dünyada kriz var. Bu kardeşin de gezdi. Bu kardeşin de gezdi.
Ben ha, Fransa, Almanya her taraf. Bak Nisan ayında Fransa, Paris'teydim, Reims'teydim.
Bu, bu kardeşin de gezdi. Yani biz de biz de çıktık biliyoruz yani dışarılara.
Ben biliyorum, her tarafı da görüyorum. Oradaki halkı da görüyorum ben. Oradaki yaşadıkları hayat sistemini de görüyorum ama şu an senin hayat yaşadığın hayat sistemiyle onlarınkinin farkı yok. Oradakiler de şikayetçi, bir buradakiler de şikayetçi.
Şimdi Türkiye'de ben bak abi bak böyle ha, afa afak bak afaki konuşma.
Yani problem önemli olan şikayet etmek değil, bir şeyler yapıp da Aa, no, no.
Önemli olan hiçbir şey bilmeden desteklemek veya eleştirmek de yanlış. Senin gibi, senin gibi.
Yanlış tamam ama ben desteklemek zorundayım.
Şimdi şimdi Türkiye'de Türkiye'de efendim dinler mi?
Ben buranın halkıysam. Yoksa
Beni dinler misin? Lütfen karşılıklı biz konuşalım. Ne oldu?
aa, bilmiyorum. Yok bir şey yok.
Bir şey mi gitti?
Telefonu arayacaktım ben. Telefon çok güzel.
Buldun mu? Ha, aman aman.
Bu yok, yok, yok.
Neyse dikkat et. Gö- götürürler götürürler.
<laughs> Şöyle, şöyle, şöyle.
Aman dikkat et.
Canı sağ olsun.
Abi şimdi rakamlarla konuşalım.
Abi rakamlarda da
Yani bilerek konuşalım. Şimdi sen bir kısım şeylere eleştiri getiriyorsun.
ben eleştiri hayır ben hani pardon.
Doğru. Ben de sana rakamları soruyorum. Sen bilmedin. Şimdi soruyorum. Türkiye'de e, yüzde nüfus oranının yüzdesine vurduğumuz zaman e, yüzde kaçımız asgari ücretle çalışıyor?
Evet. Abi yüzde altmış falan vardır muhakkak.
Yüzde elli civarında yarı yarıya söyleniyor.
Öyle mi? Okey. Yüzde.
Söyleniyor.
Orada da öyle. Orada öyle.
Türkiye'de asgari ücret ne kadar biliyor musun?
Aa, on bin mi on iki bin mi öyle?
on bir bin on bir dört.
on bir dört mü?
on bir bin dört yüz lira.
Okey.
Peki normal şehirlerde e, normal iki artı bir bir dairenin kirası ne kadar biliyor musun?
Bilmiyorum ama benim yeğenim dün yirmi bin T L'ye kira, aylık yirmi bin T L kira verdiğini ama kendisi doktor o.
yirmi bin T L'ye etmiş. Şimdi on bir bin dört yüz lira alan veyahut da bir emekliyi düşünelim. Bir emekli mesela aşağı yukarı bu on dört on beş milyon emeklimiz
Evet.
Evet.
var değil mi?
Ha, tamam.
on beş milyon üzerinde emeklimiz var.
Evet.
Şimdi kaç kaç milyon? dokuz milyon kişi yedi buçuk milyon emekli maaşı alıyor.
Tamam.
Şimdi bu insanlar eğer ev e, kiralarının ev kiralarının e, on beş lira ve üzerinde, on lira üzerinde olduğunu düşünürsek dokuz milyon insanın da yedi buçuk milyon emekli maaşı aldı.
Evet.
Hani bunun içinde geçmişten bir kısım e, şeyi olanlar, evi olanlar falan, bir kısım yan gelirleri olanları çıkalım ama yine bir mağduriyet söz konusu.
Yani tamam. Hani daha önce evet. Evet.
Bir emekli maaşı bir kiranın yarı fiyatınaysa bu konudaki düşüncelerin ne senin abi?
Abicim e, tamam orada da şu anda mesela ben emekli olduğumda şu anda bir e, alan emekli maaşı hafta yüz veya yüz on pound falan. Yani bir ev kirası kadar hemen hemen. O, ama o yaşa gelene kadar zaten sen evini almak zorundasın. Hani altmış beş yaşına kadar çalışmışsın ama bir ev alamadıysan kabahat sende o zaman. Ya sen yanlış yerlerde paranı harcamışsın.
Ya onu boş ver. Ee, ev kirasını kim yükseltti?
E,
Kim yükseltti?
Kim yükseltti? Bak ben bir dakika ben bir şey diyeceğim.
Abi şahsi şahsi o
Ben bir dakika yok.
Burada Türkiye'de değil mi?
şahsiyettir yani. O
Türkiye'de değil mi?
Evet.
şahsiyettir o.
Kim yükseltti abi?
Hayır bak ben onu anlatacağım.
Hani dev- devletin biz orası günahı yok ki onda.
İşte kim yükseltti abi?
Ben bak ben deprem altı Şubat'ta oldu. Ben altı Şubat gününe de ben kirada oturuyordum ben.
Hadi
Pek teşekkür ediyorum.
Hadi.
kusura bakmayın arkadaşlar.
Estağfurullah, rica
Hadi.
Ben sizin istediğiniz gibi katılmıyorum ama ben ülkemi seviyorum ha.
ederim. Yo yo yo.
Ülkeni, hani ülkeni seviyorsan gel diyenler de Allah izin verirse bir inşallah bir gün olacak o da.
Eyvallah. Biz ülkeyi bak ben ben sana söyleyeyim mi? Biz burada konuşan, burada konuşan bak yo yo.
Hani böyle demeyin millete. Çok seviyorsun da gel falan fistan ayıptır yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Yok yok öyle demiyoruz.
Böyle şeyler söylenmez yani.
Yok ben gel demem.
Böyle böyle.
Ben gel demem. Ama şikayet ediyorsan dersen ki ben çok şikayetçiyim oradaki hayatımdan, o zaman sana gel derim.
Yani geliyoruz. Ülkemize paramızı harcıyoruz çok şükür yani. Hı.
Bak sonra orada sıkıntıyı çekme derim.
Benim çok şükür bir sıkıntım yok çünkü ben evet.
Benim de dört evladım yurt dışında, sıkıntı çekseler gel derim.
Aa, bravo, teşekkürler.
Demiyorum niye?
Ya onların hayatı e, sıkıntı hissediyorsa gelsinler.
Rahatlar orada. Rahat oldukları için orada ben onlara gel, gel demiyorum.
Ya ben orada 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 sık
Şimdi bir saniye, burada ister iktidar yanlısı olsun, ister muhalif kanadını destekleyen vatandaş olsun, herkesin bu ülkeyi sevdiğini ben inanıyorum kalben.
evet. Hı. Teşekkürler. Ha, önemli olan da o zaten.
İnanıyorum. Yanlış e, bir kısım politikaları izlemiş olabiliriz ama herkesin sevdiğine ben inanıyorum.
Evet. Evet, evet o da güzel.
Ama e, kimse kimseyi ondan sonra ben seviyorum, sen vatan hainisin, sevmiyorsan bu ülkeyi terk et, kimse kimseye dememeli.
O da güzel. Hı. Kimseye öyle bir hakkı yok. Kimsenin öyle bir hakkı yok.
Anlatabildim mi? Onun için ben sana teşekkür ediyorum.
Öyle söyle. Ben sana teşekkür ederim.
Oldu, sağ ol.
Hayırlı yayınlar.
İyi günler, sağ ol.
Okey.
Bir dakika.
Tamam abi.
Babam babam bin dokuz yüz altmış dörtte Almanya'ya gitti. yirmi dört yaşındaydı. Uçağın altında tabutla tekrar Türkiye'ye geldi beş sene önce. Babam babam Almanya'ya giderken daha yirmi dört yirmi iki yaşlarındaydı.
Başın sağ olsun. Abi ses karışıyor.
yirmi dört yirmi iki yaşlarındaydı. İki tane Alman bayan doktor, dört tane Türk doktor. Hepsinin önünde çırılçıplak. Yani bir dişi eksik, ağzında o yoktu. Almanya'ya gidemiyordu yani. Ben onun ikinci nesiliyim. Almanya'dayım. Heh.
Abi şöyle gelir misin? Gel abi.
Şimdi
Gel abi. Abi orada bağırmaya devam ediyorlar yani.
şimdi şimdi Almanya diyorsunuz, Almanya diyorsunuz da ben ben de yani seksen sekizin sonundan belli Almanya'dayım.
Gel, gel abi.
He, orada rahat yaşıyoruz, yiyorum, içiyorum ama bakıyorum ki yani benim akrabalarım, benim yaşımdakilerin, onların şu anda iki dairesi var. Benim burada babamdan kalma e, bir dairem var. Yani bir dairem var. Eşimin de babasından kalma bir dairesi var.
İki dairesi olanlar kimler?
Benim akrabalarım.
Almanya'da mı yaşıyorlar?
Hayır, Almanya değil, burada yaşıyorlar.
Burada yaşıyorlar, iki daire yapmışlar.
Burada yaşıyorlar.
Sen Almanya'dasın, bir daire yapmışsın.
İki de ben bir, da, bir daire yapmadım. Yani burada gelen herkes anlatıyor, onlara da inanmayın. Bakın şu anda Almanya'da otuz sene, yirmi sene önce Türklerin yaptığı işi Bulgarlar yapıyor, Polonyalılar yapıyor.
Hı. Tamam.
Şu anda bizim orada üçüncü neslimiz var. Hepsi okumuş, ee, sağ olsun avukat olmuşlar, doktor olmuşlar, öğretmen olmuşlar. Ama benim babam Almanya'ya gittiğinde gıt gıt gıdak yapıyordu. Tavuğun yumurtasını Yok, yumurtasını yani e, tercüme etmesini yani.
Yardımcı oluyordu.
Biz şimdi ben ikinci nesilim, biz diyoruz ki yani bir netice netice yani vallahi ben de bunu aldım tamam.
E abi ne, neticeye gel abi, netice. Netice.
Ee, şu anda şurada yarım yetmiş yedi yüz gram var.
Evet.
Yani e, şey e, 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 hayır e, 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 baklava baklava he.
Ne nedir bu? Çikolata mı? Baklava aldın. Kaç para verdin abi?
E, buna yedi yüz lira verdim şu anda.
Kaç gram?
yedi yüz elli gram.
yedi yüz elli gram yedi yüz lira verdin.
Evet.
Normal mi?
Bir yerde de normal değil ama ben bunu bir Alman doktora götürüyorum.
Alman doktora götürüyorsun.
Evet, hediye götürüyorum.
Hediye götürüyorsun.
Evet.
Evet.
Evet yani. Ama pahalı yani, hayat pahalı gerçekten.
İşte bizim vatandaşımız bu baklavayı burada yiyebilir mi?
Heh. Ama bakın bir şey diyeceğim yani şu anda oraya gittim.
Hı.
Tabii belki bizim millet mi bizim millet değil mi? Üst kata çıkıp hani yemek yemek için sıra bekliyorlar.
Ne?
Sıra bekliyorlar.
Bizim millet değil onlar, yanlış.
Ha, bilmiyorum ben demedim. Hayır bak.
Bilmiyorsun, atıyorsun işte.
Hayır, hayır bak hayır. Bir dakika ben ne dedim? Hayır ben ne dedim? Ben ne dedim? Bizim millet mi değil mi bilmiyorum dedim. Ha, hayır bilmiyorum dedim. Bilmiyorum. Bilmiyorum. <laughs>
Abi netice, netice.
Ya hayat pahalı.
Yani siz kaç yıldır Almanya'dasınız?
seksen sekizden beri. on altı yaşında gittim.
Sek
elli bir yaşındayım şu anda.
Sıkıntılı mısınız orada? Sıkıntı mı yaşıyorsunuz?
Rahat yaşıyorum. Allah'a şükür çocuklarımı okuttum. İyi bir derece.
Sıkıntı yok yani, değil mi?
Benim sıkıntım yok yani.
He.
Sıkıntım yok. Rahat rahat geçiniyorum.
E ne anlatmak istediniz peki şimdi siz?
Hayır siz burada dedim.
Hani babam gıt gıt gıdak yapıyordu falan dedin.
E ama o zorluk çektiler abi, zorluk çektiler.
Ne anlatmak istedin abi? Zorluk abi kim kim?
İlk, ilk, ilk jenerasyon.
İlk jenerasyon zorluk çekti.
Nerede zorluk yok?
İlk jenerasyon Z dayı.
Eyvallah tamam abi.
Tamam.
Hayır.
Ne oluyor? İslam mesela bizim gelirlerimizin bir kısmı nereye gidiyor? Vakıflara gidiyor, cemaatlere gidiyor. Biz illa da İslam öne çıkarak her şey İslam olsun, İslam yükselsin diye gelirini buraya aktarırsan
Kimliğinde ne yazıyor? Dinin ne yazıyor dinin? Dinin İslam değil mi kardeşim?
Yok, yazmıyor.
Yazmıyor.
Kaldırdı onu da.
Yazmıyor abi.
Yani bu İslam'ı yani bu İslam'ı yaşayanları niye bu kadar sataşıyorsunuz?
Kaldırdılar abi.
İslam'ı yatsa yani. Abi hayır hayır yani hayır oraya giden giderlere yani der der.
Teker teker teker. Karşılıklı olursa olmaz.
Batı'dan bir şeyler alıyorsun, gençlerin halini görüyorsun. İslamiyet'i yaşamadığın için gençlerin halini görüyorsun.
yaşamadıkları için
Görüyorsun ne güzel gençler.
ya şimdi
Gavur özentili gençler görüyorsun İslamiyet'i yaşamadığın için.
her ses oraya gidiyor.
He. He.
Şimdi biraz önce seni kafenin önünde gördüm. Ezan okundu, ikindiyi kıldın mı?
Ya Z dayı, gözünü seveyim.
Kıldın mı ikindiyi?
Ben neden bahsediyorum?
Abi doğruyu söylüyorsun. İkindiyi kıldın mı?
İslamiyet'e karşı geliyorsun.
İkindiyi kıldın mı? Doğru söyle.
Ya sen onu niye karıştırıyorsun?
Yine kurtaracaksa reis kurtaracak.
Batı'ya
Yine reis yapacak.
Abi merhaba. Gel ya, gel iki laflayalım senden.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah iyiyiz, şükürler olsun. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Allah amin inşallah bizler de.
Nasıl gidiyor efendim, hayat nasıl gidiyor?
İyi.
İyi gidiyor.
Ya bir sıkıntı yok.
Bir sıkıntı yok.
Yok elhamdülillah.
Emekli miyiz?
Yes.
Emekliyiz.
Evet, e, aynı zamanda bir çalışıyorum, ek iş yapıyorum.
Aynı zamanda çalışıyorsunuz.
Çalışıyorum.
Çocuk, çocuklar okuyor mu?
Se- servis şoförü. Bir tane sokuyor, diğerleri üçü evlendi.
Okuyor. İşte onun masrafları yok mu yani?
İş var.
Var.
Yetişemiyorum da idare ediyor işte çocuk. Yani olduğu kadar veriyoruz ama e, tam burslu kazandı, ücretsiz. Yoksa yani biraz zor kazandı.
Tam burslu olduysa tamam.
He.
O zaman sıkıntı yok.
Üniversiteyi kazandı.
Evet.
E, yani öyle tam rahatta da okutamıyorum açık konuşalım şimdi yani.
Evet.
Ama okuyor yani çocuğumun biraz.
Peki bu fiyat artışlarının sebebini, enflasyonun sebeplerini nelere bağlıyorsunuz? Nedir siz? Niye böyle oldu?
Ona işte hayatın e, serbest piyasa dedikleri kontrol yok. Yani bugün bir ma- marketten aldığınız bir şey ikinci sefer gidiyor, fiyat değişiyor yani.
Kontrol yok. Hı.
Şimdi bak e, bir yağı, e, isim vermeyeyim yağı olarak, bir markette yüz yetmiş beş lira, birisinde yüz doksan dokuz lira. Ufak marketlerde yüz doksan dokuz lira, büyük markette yüz yetmiş beş lira.
Hı. Hı.
Kontrol yok yani.
Evet.
Yani o da kazanıyor, o da kazanıyor. Ama böyle toptan kazanıyor ama işte bunların kontrol edilmesi lazım yani. Şimdi doğru değil mi yani?
Şimdi doğru.
Aldığın bir malzeme ikinciye farklı alıyorsun.
Doğru. Doğru. Kontrol edildi, edildi. Ne kadara düşecek? Düşecek rakamlar bizi tatmin edecek mi? Maaşlarımıza göre.
Etmiyor.
He?
Etmiyor.
Mesela hep şeyden örnek veriyoruz ya. E, gıda maddelerinden örnek veriyoruz ya.
Evet.
Mesela aldığın şu mont, giydiğin ayakkabı, aldığın çanta, çocuğun kırtasiye malzemeleri.
Evet. Doğru.
Bunlar artmadı mı?
Artıyor her şey.
Onlar da arttı yani. Demek her şeyde var demek ki.
Hepsi artıyor. Bir yer değil. Ben markete örnek verdim.
İşte o yani o zaman hani e, kontrol yok derken o zaman sanki bu zamların sebebi marketçilermiş gibi.
Yok. Öyle de değil ama yani bu top aracılar, toptancılar işi götürüyor yani.
Tabii arada götürenler oluyor. O, o, onu kimse inkar edemez.
Yani e, he.
Ama sebeplerini soruyoruz.
Yani buradan ben hükümete hükümeti yani kontrol etmesi lazım.
Bu enflasyon niye bu dereceye geldi abi?
Yani çok başıboşluk var yani. Herkes tutturduğuna gidiyor.
Tamam da abi e, şimdi hükümetin market fiyatlarını kontrol edecek. Doğalgaza yüzde iki yüz yirmi dört zam geldi. Onu kim kontrol edecek abi?
Doğru. Hükümet kontrol edecek, durduracak yani. <laughs>
Peki on sene önce ekonomi iyiyken bu marketler niye zam yapmıyordu?
Hı. Değil mi? Ev sahipleri mesela.
Evet.
Ev sahipleri.
Çünkü doğru doğru yönetiliyordu. Ev sahipleri yapmıyordu. Çünkü doğru yönetildiği zaman onlar yanlış yapmıyor. Ama ekonomi bozulduğu zaman ne yapacak? Onlar da baştan başa artmaya. Üretimden başlıyor, yoldan başlıyor, yakıttan başlıyor, kiradan başlıyor.
Şimdi şöyle şöyle bir şöyle bir matematik yapsak. Mesela diyoruz ki bu zamların sebepleri serbest piyasa. İşte bir kısım fırsatçılar, şunlar bunlar. beş ay oldu seçimden çıktık. yüzde elli iki bu iktidar oy aldı. Değil mi?
Evet, evet.
Şimdi bunu destekleyen bu vatandaşlar da. Mesela diyelim ki şu anda Türkiye'de bu ticareti yapan insanların bir kısmı muhalif olsa bir kısmı da iktidar yanlısı. Onların fiyatları ucuz mu?
Muhaliflerin mi?
Hayır, iktidar yanlılarının.
Yok.
Yani poğaça biri, bir, birisinde on liraysa, yani muhalifte on liraysa iktidar yanlısında da on lira abi.
Evet, değişen bir şey yok.
E nasıl o zaman kontrol edeceğiz abi bunu?
Ya işte dedik ya, herkes kendi baklavasına göre fiyat yükletiyor yani.
Kendi havasına göre değil.
Hı?
Yani herkes dedim ya, herkes yani o
Yani serbest piyasadan mı kaynaklanıyor bu?
yani kontrol edilmiyor yani. Ben şimdi evet, ben bugün e, iktidara da biliyorum, oy verdim ama eleştirmem de var yani. Çünkü kontrol etmesi lazım. Bütün düzenlemeler yapması lazım.
Abi kontrol mü etmesi lazım, enflasyonu kontrol altına mı alması lazım?
Enflasyonu kontrol altına alması lazım. İşte aynı hesaba geliyor yani. Kontrol altına alacak, bu fiyatları yükselttirmeyecekler yani. Nedir sebepler? Bak isteseler diyorlar ki üç ay dört ay üç ay üç ay dört ay zam gelmeyecek diyor.
Nasıl bir kontrol? Mesela tarif, tarif,
Demek ki isteseler yapıyorlar yani.
tarif eder misin? Nasıl bir kontrol mekanizması oluşması lazım yani? Nasıl bir nasıl kontrol edeceğiz?
Ya ya bugün niye sebep niye pahalanıyor? Se üretim yapacağım, bir de kontrol, şöyle kontrol derken
Hı. Gel abi böyle gel.
Ama üretim yapmak için de adaleti sağlama lazım.
kontrol derken yani, yani kontrol derken yani bu e, bu neden sebepleniyor, neden kaynaklanıyor? Bu zamların hani kaynağına kadar gidilecek yani. Kim ara, kazanan, yükselten kim? Kimler yapıyor yani? Eğer serbest piyasa der, onu anlatmak istiyorum.
Hükümet yükseltiyor. Kim yapacak? Biz mi yapıyoruz yani?
Ya hükümet
İki sene önce şey kaç paraydı abi? İki, iki sene önce mazot kaç paraydı? dört lira değil mi? dört beş lira altı lira.
yedi liraydı.
Ha. Şu anda kaç para?
Geçen sene.
Şu anda kırk lira değil mi? Ee, şimdi hükümet diyor ki ev sahiplerine, ha şunu da söyleyeyim. Ev sahiplerine günah keçisi yaptılar yani bu yanlış. Hükümet diyor ki yüzde yirmi beş zam yap. Peki Vakıflar Genel Müdürlüğü kendi kiracılarına niye yüzde dokuz yüz zam yaptı?
Öyle mi oldu?
Öyle oldu, yüzde dokuz yüz zam yaptı ya. iki bin lira kira veren on sekiz bin lira yaptılar. Tamam mı? Her şey A'dan Z'ye yüzde yüz, yüzde iki yüz pasaportlara oraya buraya yüzde üç yüz zam geldi. Tamam mı?
Evet.
Ee, ev sahiplerine yüzde yirmi beş zam yap. Ya bu akıl işi değil ya. Akıl işi değil yani. Burada hükümetin e, ne yapmamız lazım? Çare arkadaşın dediği gibi üretim. Üretim yapmamız lazım. Biz üretim yapmadığımız için bizi faize alıştırdılar. Ülkeyi faize alıştırır. Yüzde kırk mı, yüzde kırk beş mi? Ve her ay yükseliyor.
Kim alıştırdı?
O politika faizi.
Kim alıştıracak? Başta kim var? Baştaki alıştırdı.
Eskiden ne var?
Faiz, dolar.
Eskiden ne vardı faiz? Faiz eskiden de vardı yani.
Ne vardı başka? Dolar, faiz.
Ya senin bu saydığın hepsi eskiden de vardı.
Üç kağıt politikası yani.
Bak ben ben elli dokuz yaşındayım.
Geçmişten gelen bir şey Murat abi.
Hı.
Tabii tabii. Senin bu saydığın, bak bir dakika. Senin saydığın bu hepsi, bak ben elli dokuz yaşındayım. yetmişli yılları yaşadım. O sağ sol olaylarını yaşadım. Allah o günleri bir daha getirmesin.
Nasıldı o zamanlar?
Abi o zamanlar ben sana şöyle desem ki hani ben yani ne kadar anlatsam e, anlamayan anlamıyor. Şu Kemal Sunal'ın bak.
Sen anla, sen anlat abi, sen anlat abi.
He, Kemal Sunal'ın şu filmlerini bir seyretsinler, anlatmak, anlamak isteyenler. Kemal Sunal'ın filminde zaten anlatıyor her şeyi orada. O zamanki pahalılığı. Orada bugün bir memur, o yıllarda çalışan bir memur geçinemiyordu, ne yapıyordu? Pazarda gidiyor limon satıyordu, maydanoz satıyordu, geçinmeye çalışıyordu. Yani bunu es
Şimdi şimdi geçinebiliyor mu?
Şimdi
Abi şimdi gene kriz var. Bunu hükümet de söylüyor yani başımızdaki e, başkan da söylüyor bunu, milletvekilleri de hepsi söylüyor. Bu ekonomi bakanı da söylüyor. Kriz var ama diyor şu an bir...
krizi kim yarattı?
İşte bu sebebi ne bu krizin?
Kriz, krizi o yarattı.
Yani bu fiyat artışlarının, enflasyonun sebebi nedir abi, sebebi?
Lan kardeş, kardeş, kardeşim bak.
Şu bak bir dakika, bir dakika şu üç sene dört sene öncesine kadar bu kadar kriz var mıydı?
Yoktu. Ne krizi var?
Yoktu, bir dakika yoktu.
Her şey bir Aralık ayında başladı.
Aralık ayında bir dakika bu üç dört sene öncesine kadar yoktu. üç dört sene önce biz koronavirüsü çıktı. Bütün dünyayı etkiledi. Ben esnaftım mesela Hatay'da, ben deprem bölgesine geldim buraya. Depremden sonra geldim de. Biz o zaman dükkanımızı açamadık. Yani ben dükkanımı açamadığıma göre ben...
Şimdi sayın abim iki bin yirmi mi iki bin
He.
yirmi yirmi birdi. Evet.
yirmi bir aralığında
He.
Faiz sebep, enflasyon netice, Nas politikası.
e, bir e, bir şey oldu. Bir şey oldu. Dolar sekiz sekiz buçuk lira civarındaydı.
Evet.
on sekiz liraya fırladı dolar.
Ya o doların da tabii ki etkisi var.
Bir gecede on bir liraya indi.
Evet. Evet.
Neyle yapıldı bu? Kur korumalı değil mi? Mevduat ile yapıldı.
Ya işte bu...
Kur koruma mevduat ile yapıldı.
Evet. Evet.
Bugüne kadar kaç yüz milyar kur korumalıya para ödendi devletin hazinesinden.
Evet. Evet.
Dolayısıyla vatandaşın
Ya bunlar
Bize diyoruz ya.
cebinden. Yani o doları baskılamak için ne kadar baskıladık?
bunlar bunlar şimdi bak
Dolar yine geldi mi oraya? Geldi.
Aynen geldi.
abi
Peki biz o, o paraları niye dağıttık abi? Fakirin cebinden alıp da zenginin cebine niye aktardık abi?
fakirin cebinden nasıl?
Demek ki birileri cebini doldurmuş.
Abi bak bir dakika dolar falan diyorsunuz da dolar bak.
Yani bu enflasyonu tetiklemiş olamaz mı yani?
Abi bakın burada bakın bu doların da çok büyük etkisi var.
Faiz
Doların yükselmesine etkisi var. En fazla yani etkisi etkili olan petrol. Bugün petrola zam geldiği zaman bugün pet, her şeye geliyor.
her şeye geliyor.
Bugün petrol de bugün benim ülke, devletimin elinde değil. Bugün Tayyip Erdoğan'ı bırak, Kılıçdaroğlu şey ne Özgür Özel de olsa başka hangi lider olursa olsun bu petrola gelen zamı kimse etki, engelleyemiyor kardeşim. Bu bugün o petrol şeyi mesela pazarı ya bugün dış güçlerin elinde.
Hı.
Doğru mu abi? Orta Doğu'da mesela. Yani onlar yönetiyor. Yani bugün ee, hükümet hükümet ne? Evet do, dolar tabii canım do, dolara
Abi petrolün varili ne kadar şu abi petrolün varili ne kadar şu anda?
Japonya'da yok petrol,
he?
Petrolün varili.
Almanya'da yok.
Nasıl yok? Ne?
Japonya'da yok.
Bir dakika Almanya'da ne yok? Bir dakika.
Almanya'da petrol yok.
Bir dakika Almanya Almanya nasıl?
Bak şimdi Almanya nasıl? Üretim yapıyor.
Hayır oradaki geçim nasıl?
Geçim.
He?
Mesela diyelim ki diyorlar ya Almanya'da e, pahalı. Ne diyor biliyor musun? Diyelim ki en düşük ma- maaş bin iki yüz avro. Diyor ki ya altı yüz lira da altı yüz avro kira veriyor diyor.
Ha öyle.
E, veriyor tamam yeri.
Benim yeğenim orada.
Ama ne kalıyor?
Evet.
sekiz yüz avro kalıyor elinde. Ben yedi bin beş yüz lira maaş alıyorum. on bin lira kira veriyorum. Benim neyim kalıyor şimdi?
Abi bak bak o zaman benim bak yeğenim de Almanya'da şu an. Ee, orada bir kişi çalışıyor mesela. Bir kişi çalıştığı zaman senin dediğin gibi şöyle geçinemiyor.
Peki geçinemediği zaman ne oluyor abi?
Abi bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir diyelim hanımı var. Bir dakika, bir dakika sordum.
Çöp sentere gidiyor değil mi?
Arkadaşın sorması lazım, sen soruyorsun. Neyse. Arkadaşın sorması lazım, sen soruyorsun. Ben onu anlatacağım. Şimdi orada mesela adam geçinemiyor bir kişi çalıştığı zaman ne yapıyor? Hanımı da çalışıyor. Hanımı çalıştığı zaman ne oluyor biliyor musun? O bin iki yüz euro aldığı zaman devlet onun maaşını kesiyor otomatikmen. Yani tam maaş. Tabii ya.
Sen Almanya'da eğer akrabaların varsa sor.
Senin geçiminin hesabı yapıyor, geçimine göre kesinti yapıyor. Geçimin altına kesinti yapmıyor. Mesela bu, bu ülke bak, yalnız Müslüman ülkelerin bir baş belası var. Bütün politikaları İslam öne çıkarılarak yapıldığı için üretim yapamıyorlar. Ne oluyor? İslam mesela bizim gelirlerimizin bir kısmı nereye gidiyor? Vakıflara gidiyor, cemaatlere gidiyor. Biz illa da İslam öne çıkarak her şey İslam olsun, İslam yükselsin diye gelirini buraya aktarırsan
Kimliğinde ne yazıyor? Dinin ne yazıyor dinin? Dinin İslam değil mi kardeşim?
Yok, yazmıyor.
Yazmıyor.
Kaldırdı onu da.
Yazmıyor abi.
Ben
Kaldırdılar abi.
Yani bu